Uzak diyarlarda masmavi, dalgaları usulca kıpırdayan bir deniz ortasında küçük bir gemi yaşarmış. Bu gemi öyle sıradan bir gemi değilmiş. Gövdesi mis kokulu sakız ağacından yapıldığı için adı Sakız Ağacı gemisiymiş. Rengi bembeyaz, yelkenleri ise pamuk bulutları kadar yumuşacıkmış. Sakız Ağacı gemisi denizdeki en nazik gemiymiş. Hiçbir zaman acele etmez, rüzgar onu nereye götürürse oraya doğru usulca ilerlermiş. Sakız Ağacı gemisinin tek yolcusu bilge bir deniz kaplumbağası olan Kaptan Yavaş'mış. Kaptan Yavaş'ın kabuğu yosunlarla kaplı, gözleri ise denizin derinlikleri kadar eski ve bilgelikle doluymuş. Kaptan Yavaş'ın en sevdiği şey sakız ağacı gemisinin güvertesinde oturup denizin şarkılarını dinlemekmiş. Her akşam güneş batmaya başlarken Kaptan Yavaş dümenin başına geçer ama gemiyi bir yere götürmek için değil, sadece rüzgarın güvertede nasıl nazikçe fısıldadığını dinlemek için. Rüzgar geminin yelkenlerini okşar, tatlı bir şşş sesi çıkarırmış. Sanki tüm denize bir ninni söylermiş. İşte bu ninni rüzgarıymış. Ninni rüzgarı geçtiği her yerde tatlı hayaller toplar, geminin güvertesine bırakırmış. Bu hayaller minik ışıklı balıklar gibi pırıl pırıl parlar, sonra da denizin derinliklerine doğru yavaşça süzülerek gözden kaybolurmuş. Sakız Ağacı gemisi ninni rüzgarının eşliğinde dalgaların üzerinde usulca sallanır, bir beşik gibi ileri geri gidip gelirmiş. Geceleri gökyüzündeki yıldızlar sakız ağacı gemisinin güvertesine düşer, minik parıltılar halinde ışıldar. Kaptan Yavaş başını kaldırır, bu parlayan yıldızlara bakarken derin bir nefes alırmış. Denizin tuzlu kokusu, mis kokulu sakız ağacı kokusuyla karışır, etrafı huzurlu bir koku yayarmış. Dalgalar geminin gövdesine çarparak şılap şılap diye sesler çıkarır, sanki denizin kendisi de uyumaya hazırlanır gibiymiş. Ninni rüzgarı geminin yelkenlerini son bir kez okşar, tüm yorgunlukları ve endişeleri alıp uzaklara götürürmüş. Kaptan Yavaş geminin güvertesinde uykuya daldığında sakız ağacı gemisinde Onunla birlikte derin bir uykuya dalarmış. Dalgalar onu nazikçe ileri geri sallarken ninni rüzgarı kulaklarına en tatlı rüyaları fısıldarmış. Ve böylece sakız ağacı gemisi ve Kaptan Yavaş masmavi denizin kalbinde huzur içinde uyumaya devam ederlermiş. Şimdi sen de sakız ağacı gemisinin nazik sallanışını hisset. Ninni rüzgarının fısıltısını dinle ve tatlı rüyalara doğru yelken aç.